ERDOĞAN ve Bahçeli'nin yolları ayrılıyor mu? TELE1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ ve Profesör Doktor Emre Kongar, Bülent Arınç'ın istifasını değerlendirdi. Yanardağ açıklamasında bu AKP içerisinde sarayda derin bir çatlağa işaret ettiğini düşünüyorum. Ama tablonun şöyle olduğu ortada. Arınç da istifa dilekçesinde yazmış. Erdoğan'ın hukukta reform yapılacağı ilan edildikten sonra onu destekleyen bir yaklaşım içinde konuştum. Gazeteciler sorunca bunu somutladık, isimlendirdim diyor. Geri adım atmıyor. Ama enteresan bir lafı var. Bahçeli'nin dava arkadaşım diye Alaaddin Çakıcı'ya sahip çıktığı bir yerde 45 yıllık dava arkadaşı Bülent Arınç'ı harcamış oldu. Arınç böyle söylüyor en azından ifadelerini kullanan Yanardağ, Arınç gibi 45 yıllık yol arkadaşını harcayan bir yönetimin harcamayacağı hiçbir şey yoktur. Devlet Bahçeli ile yolların kısa süre sonra ayrılacağını şuraya yazıyorum ifadelerini kullandı.